Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling.
Ne ara girmiş tam buraya o koşup? Kuş lan. Kuş da yok. Hiçbir şey yok. Bu ne abi, adam nereye dönmüş buraya ya? Shen altı level ya. Of, oynayamıyoruz. Değil mi ya? Vur şuna. Niye vurmuyor Syndra? Why you not attack ya? Çık oğlum ya. Kartrol ya leş. Kartrol hem de. Köpeğin redini çalayım chat. Botta canım. Geri çık. Ah! Shen'e attı. Ama kafamız egzaz attı köpek. Şuradan bir can doldurayım chat. Tamam, toplu olduğumu biliyorum, o yüzden orman dönüyorum çocuğum. Jungle dip koyduk ya, bitti maç.
Alalım. Jarvan bir level diff yedi. otuz farm diff yedi. Çok ağır eziyorum ya oyunu. Bot da ağır eziyor. Dön ya, bir şey olmazlar. Topa bir uğrayacağım bir ara. Şu kalkan kırma eşyasını alacağım iki tem galiba. Bugün top yani çok çöp. Doşlamak lazımdı ama bakalım ya. Bizde ölen sadece Quinn var. O da dört kere ölmüş. Başka kimse ölmedi midimiz falan. Ama midimiz çok zayıf oynuyor. Onu da bakacağız. Late game'de iş yapabilir belki. Kalkan kıran alıp vurmam lazım adamlara. Yine öyle. Bizim orman delmiş shit. Biliyor musun ya? Red'i çıktı adamın ama. Tam alacağım ya. Boş gezdik. Jarvan top da ormanda şu anda red'de. Buraya şu koydu herif de onu da kestik. Güzel. Armor bot lazım bize. Jarvan çok vuruyor. Red out gelmiş olabilir ya, bakacağım. Okey. Katılabiliriz ya bence. Chat yeni geldik daha, devam edelim. Şu Herald'ı alalım. Brom Herald yapalım. Armor bot lazım ya maç. Net lazım. üç saniye diyor ya. Neyse bekleyeceğim. Alayım da oyunu hızlıca açalım ya. Bizim adam çok feda oldu ama ölürse bingot veriyor. Çok agresif şeyler yapıyor. Buraya yardım lazım. Neyse sadece o öldü. Sıkıntı değil. Shutdown vermedi. Güzel bir orman petleyelim.
Ne yapıyor bunlar ya? Değişik. Dengeşik. Tamamen coin flip oynar ya chat. Gank atamıyorum, bota çok itiyor. Top lane'in de her gank'i öldü ama yani bilmiyorum, dur bakayım mesela tanklı Shen ne yapabilir ki, hiçbir şey olmaz. Ben de koydum çocuğa ya. Şans yok Jarvan'ın. Köpek gibi farm yedi. İki tane Herald verdi. Ejderha verdi. Adam donunu bile verdi bana. Biliyor musun ya? S sıfır üç. Görüşürüz kankam. Jack öldü. Neyse farm alayım. Ron toptan çıkmıyor ya. O topu sevdir.
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me. Now you're everywhere I see. Set me free, let me fly. Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before.
Barona bir dakika var ya.
So many words unspoken.
Direkt zırh deşme almam lazım.
You took my heart, it's already broken.
Çok hasar yemi yerler.
You don't have to.
Bakalım bakalım. Benim baron var değil mi? Ölüyor ya. Go ya.
Çok boş oyun oynuyorlar. Samira da intlemeye başladı. Tek şu oynuyor. Oyun bitsin de kıçımı yırtıyorum. Onu direkt alırız ya. Adam dop gelirse on kere alırız bunu. Samira çok fat çünkü. Güzel. Easy maç ya. Oy! Oy! Üf! Babacım bizim Graves'ımız neymiş ya? Fuck diye aldım adamları. Oyun çok easy de çok uzatıyorlar ya. Uzatmayın oğlum. Westmaster çok ezik ya. G M'de oynamamız lazım chat. G M G M. Tın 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 tın. Tamam, Quinn iki dokuz oynuyor, free win alıyorum. Keşke ben de böyle free win alsam. Aşırı solid oynuyorum. Hiç ölmedim. yetmiş farm öndeyim. Ezik bu adamlar ya. Biraz yüksek bir oynamamız lazım. Ben de armor abanı. Full armor kasıyor adamlar. Neden bilmiyorum. Deli gibi armor kasıyorlar. Ben flash atabilir ya. Ölmemem lazım benim. Bir Dingot var. Ölürsem sıkıntı. Yardım lazım ya. Bizi kapat. Adam öldü galiba ya. Adamlar açtı bot. İpini harcadım ben.
İşte niye harcadım chat? İşte X harcadık ultiyi. Bunu kovalayın abi adamları. Peşe yapalım aynen. Ejderha var. Dragon oynayacağız. Jarvan deneyebilir mi? Jarvan itemleri satmış ki. Trollüyor. Adamların şansı yok abi yani. Jungle diff'i çok ağır koydum çocuğa. Ay takip etti ya maç bizi. iki beş iki oldu abi. Geliyorum. Go at. Ah be, ölmedi herif. Tuvalete gitmem lazım. Çok sıkıştım chat. Acil.